Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bir milyona özel olaraktan sizlere bir şarkı yaptım. bir milyona özel Red Kit isimli parçam. Ve TikTok'a çektiğimiz videolara tepki videosu çekeceğim bugün. Uzun süredir abi arkamda seni böyle görmüyorum ya, biraz şey oldum.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum.
Hep ben çekiyorum videolarını.
Evet. Hayır, uzun süredir böyle masa başı video çekmiyoruz beraber. Sizin çektiğiniz videoları bugün izleyip, e, bizim olayımızda da bunu yapmıştık biliyorsunuz. Sizin çektiğiniz videoları izleyip bunlara tepki göstereceğim. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Aşağıdan hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her salı yeni bir video. Her salı saat on yedi sıfır sıfırda yeni bir video. Video günlerimiz salı günü arkadaşlar bu arada. Düzen oturduktan sonra haftadaki videoya geçeceğiz. Çok az kaldı. O zaman başlıyorum.
İşiniz yok sahte klipler, izlenmiyor çünkü tripler.
Ben bu videoyu izledim bu arada.
doksana şut sanki adım Zlatan.
Bana benziyor, bildiğin benziyor.
Bazı yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Kaşlar aynı ben.
doksana şut sanki adım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bazı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim?
Kürşat'a da yapmıştı bunu alayına olaraktan. Kürşat'a daha çok benzemişti. Bana biraz benzemiş bence. Yani benim görüşüm bu ama çok güzel bir içerik, çok güzel bir video bence. Kaşlar ama aynı ben.
Pa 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 kim kim kim? Ben rapçi siz rin tin tin. Karşıma
Bu arada arkadaşlar Red Kit'e ben bir günde ve bir milyon özel yaptığımızı her defasında dile getiriyorum. Bir de şöyle bir şey var, şarkı çıktı. Ben e, TikTok videosu falan çekmedim. Daha sonrasında hatta dans olaraktan dedim dans akımı yapayım, dans edin falan filan. Daha sonrasında yani e, TikTok'a yükleyip de şarkıyla video çekmenizi istedim. Biraz öyle şey oldu ama izliyoruz yani, sıkıntı yok. Güzel güzel videolar var, ben gördüm yani, izledim birkaçını.
çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçi siz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçi siz rin tin tin. Pa pa pa
Bunda playback yapmış, güzel gayet, on numara. Aha, Merve'nin çektiği video. Nerede ne yapmıştı? Kuaförde bir şey
Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Geçen bunu Merve'ye söyledik. Ee, kırmızı saçlıyken videolarını falan izliyorduk. Dedi ki kanka iyi ki saçının rengini değiştirmişsin. Gerçekten Mervoş'un gri saç gerçekten sana çok farklı bir hava kattı. Ve çok güzel oldun yani. Güzeldin zaten, daha da güzel oldun. Bence saçını gri kullanmalısın kanka.
Pa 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 kim kim kim?
Burada saçını boyatıyor zaten. Dip boyası gelmiş.
Pa pa kim kim Rin tin tin.
Hadi.
Pa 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 kim kim kim? Ben rapçi pa pa sanki adım Zlatan.
Dostum Yalçın.
Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim?
Aa, Kim yaptı?
Pa pa kim kim kim?
Süper.
Bas yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Aa Eda. Edoş.
doksana şut sanki adım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata.
Ya bu kız var ya, yemin ediyorum TikTok'ları çekerken yaşıyor arkadaşlar. Bildiğin yaşıyor yani. Şunun mimiklere baksanıza bir. Yaşıyor yaşıyor.
Bastı bas bu yeni bir atak.
Bak.
Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim? Yeni bir
Ulan Eda. Aa Samet.
düzen ve yeni bir atak. doksana şut sanki adım Zlatan.
Dostum.
Karşıma çıkanlar yapıyor.
Gerçekten ben kimseden video istemedim kanka çeker misiniz falan filan gibisinden. Çeken herkese, bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, e, sizlere, aileme gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çekmeyen dostlarıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kocaman öpüyorum, canınız sağ olsun.
Yeni bir atak, yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin.
Ama Samet yapmış ya. Dans akımı yapmış dostum benim.
Yanım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa pa pa
Bu da güzel abi. Evet, kelebek yani.
Pa pa kim kim kim?
Süper.
Bastı bas bu yeni bir
Bu arada arkadaşlar hala aşağıdan kanalıma abone olmadıysanız ve bir önceki korku videosunu izlemediyseniz gidip şu sağdan soldan çıkan kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Ee, videoda gerçekten çok korktum. Zaten korktuğumu yüzümden, yüz ifadelerimden anlıyorsunuz. Büyük ihtimalle bu bir tepki videosu olduğu için bu video şu anda trendlerde olacak. Şu an trendlerden bu videoya giren kardeşim, eğer ki bu videoyu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Teşekkürler. Bu da yeni şey, yeni taktik. Trend taktiği. Evet, Zodik'in yaptığı dansı izliyorum.
atak. Yeni bir düzen ve Pa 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 kim kim kim?
Zodi bile çekmiş be.
Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa pa
Süper. Süper.
bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Berfin.
Pa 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 kim kim kim? Ben
Berfin gerçekten çok sevdiğim bir kardeşim. Berfin'i dört senedir falan tanıyorum. İlk tanıştığımızda da zaten ses, şarkı böyle şey yapıyordu. Şarkı söylüyordu. Söylediği şarkıyı mesela Instagram'a atıyordu. Yani şu an yapıyorlar ya cover gibi bir şey. Ben de görmüştüm. Paylaşmıştım. Öyle tanışmıştık. Gayet de başarılı şu an. iki tane üç tane mi ne şarkısı var. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah. O ses Türkiye. O ses şey. O ses Berke Juan. Bu da benim şeyim. E, dekorum arkadaşlar. Devam ediyorum.
Tin tin. Pa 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 kim kim kim?
Maske süper.
Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim? Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Süper.
Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa pa ben rapçisiz rin tin tin.
Ya adam yürüyor.
Pa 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 kim kim kim? Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa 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 kim kim kim? Ben rapçisiz rin tin tin. Pa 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 kim kim kim?
Çok iyi.
Ben rapçisiz Rin tin tin pa pa pa.
Süper.
Kim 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 Ben red kit
Süper. Gerçekten arkadaşlar ben böyle göz gezdirdim, baktım videolara, gerçekten güzel video yapanlar var. İlk baştaki video gibi mesela yüzünü bildiğim bana benzetmeye çalışmış, yani Red Kit olmaya çalışmış. Gayet başarılı videolar var yani. Devam o zaman.
Rin tin tin pa pa pa. Kim kim Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa.
Hadi. Girişim yap burada.
Kim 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 Ben red kit rin tin tin. doksana şut sanki adım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Bu arada arkadaşlar şarkıyı nasıl buldunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Aşağı yorumlara ee, trendleri girmesi için yorum değil de şarkı hakkında e, görüşlerinizi yazarsanız ben de okurken e, sizlerin düşüncelerini e, ortaklık etmiş olayım ve e, bir sonraki şarkıda mesela e, nasıl hareket edeceğimi düşüneyim. Şarkı hakkında yorumlarınızı aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Devam ediyorum o zaman.
Pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa. Kim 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 Çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa.
Hayda.
Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa.
Süper.
Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa.
Bir tane arkadaşıma benzettim bu kızı ya. Çok benziyor biliyor musun? Bir tane bir arkadaşım vardı. Gerçekten çok benzettim şu anda, benziyorsunuz.
İşiniz yok sahte klipler İzlenmiyor çünkü tripten. Juanlar hep tek geçecekler. doksana şut sanki adım Zlatan.
Şarkı bilmiyor.
Karşıma çıkanlar yapıyor hata.
<laughs> Şarkı bilmiyor.
Bastı bas yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Random atmış ağzıyla.
doksana şut sanki adım Zlatan.
Hadi abla.
Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak.
Hadi.
Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin
Kızım da dans etmiş. Dansla karışık playback.
tin pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa. Kim kim Sana şut sanki adım Zlatan.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bu videoyu izledim arkadaşlar. Gerçekten kediyi hayretle izledim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kedi var ya, nasıl aynı anda yapabiliyorlar gerçekten çok şaşırdım. Abi bu şey var ya, Flyzone'daki bir tane çocuk var.
Hı hı.
Çocuk duvara atlıyor. Kedi de yanından duvara atlıyor. Aynı anda duvara atlıyorlar ağır çekimde. Çok çok güzel bir video.
Hadi ya.
Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak.
Lan havasını
Pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa. Kim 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 Ben red kit rin tin tin pa pa pa.
Yok ya manyak.
Kim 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 Ben red doksana şut sanki adım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata.
Kardeşimi de izledim.
Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. doksana şut sanki adım Zlatan. Karşıma çıkanlar yapıyor hata. Bastı bas bu yeni bir atak. Yeni bir düzen ve yeni bir atak. Pa pa pa. Kim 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 Karşıma çıkanlar yapıyor Bas hadi bas, bu da yeni bir atak.
Bunu da izledim
Yeni bir düzen ve yeni bir
Bu da e, eskilerden müzikal zamanından trans transition trans trans transition which transition yapan kardeşlerimizden biri.
Transition.
Önceden müzikali zamanlarında gerçekten e, çok sıklıkla görebilirdiniz bu tarz videoları. Fakat günümüz TikTok'unda e, böyle güzel tarzlara, böyle güzel içeriklere yer olmuyor arkadaşlar maalesef. Bu arada TikTok Türkiye'nin en iyi çıkış yapan ödülünü almışım. Galiba TikTok'tan çıkış yapan. Çünkü ben bu sene iki buçuk senedir falan TikTok'tayım. Henüz bir çıkış yapmadım ama TikTok'tan çıkış yaptığımı düşünüyorum. Şu an çünkü burada bu videoyu izliyorsunuz ve YouTube kanalımdasınız. Evet. En iyi çıkış yapan, TikTok'tan çıkış yapan. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Alkış, alkış, alkış efekti.
Kim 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 ben
Evet, bu da gayet başarılı bir video. Aa, bitti mi? Son video muymuş bu? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. <clears throat> Videolarımız bitti. Yaklaşık on tane falan video izledik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla videolarınızı çekip TikTok'a yükleyebilirsiniz. Ben her akşam uyumadan önce emin olabilirsiniz ki buna çektiğiniz videoların hepsini izlemeye çalışıyorum, beğenmeye çalışıyorum ve like atmaya çalışıyorum. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız şarkı çıkarmam gerekiyor ve şarkıya tepki videosu çekmem gerekiyor. Daha eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, yorumlara içerikler hakkında bana fikir vermeyi, fikir sunmayı unutmayın. Ee, gerçekten sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Fakat şöyle bir şey var, şöyle bir şeyden çok rahatsızım, bunu dile getirmek istiyorum size. İşte Cemre'ye sevgilim var, arkadaşlarınla sizde daha görüşmeme izin vermiyor şakası, işte Cemre ile sevgiliyiz şakası, işte Merve ile sevgiliyiz şakası, Kürşat'a öldüm şakası falan filan, bunlar geçen şeyler yani. Ben mesela Cemre'ye sevgilim var, seninle görüşmemi istemiyor desem Cemre buna inanmaz arkadaşlar yani bu bir içerik değil. Daha böyle eğlenceli gördüğünüz, düşündüğünüz videoları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hatta yazdığınız videoyu sizlerle beraber çekebilme imkanımız varsa ki e, imkan olarak o anlamda söylemiyorum tabii ki, her türlü imkanımız var. Sizler de katılmak isterseniz yazdığınız içeriği beraber çekme şansımız da olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.